Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle bir frekans çalışması paylaşacağım. Bu yaptığımız çalışma sayılarla alakalıdır. Biliyorsunuz sayıların da kendine göre bir frekansı var. Bazı, bazı dostlarımızın benden istediği bir şey var. İşte sevdiklerimizin bizi özlemesi veya bizi işte görmek istemesi gibi şeyler sordular. Ee, şimdi ben de bununla alakalı bir frekans çalışmasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizi terk eden olabilir, dargın olduğunuz bir insan olabilir veya görüşmediğiniz herhangi biri olabilir. Ama onunla görüşmek istiyorsunuzdur. Fakat bir türlü e, aranızdaki engelleri aşıp görüşme sağlayamamışsınızdır. Şimdi vereceğim frekans bununla alakalı arkadaşlar. Öncelikle çok kısa süre içerisinde, kısa bir zamanda inşallah ki gerçek olur. Sizi özlemesini veya sizi aklından çıkarmamasını, sürekli onun rüyalarına girmeyi, onun zihninde devamlı yer edinmeyi istiyorsanız, şimdi vermiş olduğum <clears throat> frekans sayılarını dikkatlice dinleyin. dokuz, üç ve sekiz. Bunu sürekli tekrar ediyoruz arkadaşlar. dokuz, üç ve sekiz. Bunu söyledikten sonra aktif ediyorum ve öyle de oldu diyorsunuz. Allah'ın izniyle inşallah çok kısa zamanda görüyorsunuz ki sizi aramayanlar sizi aramaya başlayacaklar. Aranızın bozuk olduğu kişilerle aranızda tekrardan inşallah muhabbet vasıl olacak. Bu dediğimi tekrar ederseniz arkadaşlar, inanarak yaparsanız muhakkak istediğiniz sonuca ulaşırsınız. Sayfamı takip etmeye devam edin. İleride daha net, daha güzel bilgilerle karşınızda olacağım.